If you ready, let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mesut. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar M S P oynuyoruz. M S P. M S P oynuyoruz arkadaşlar. Fikrimi göreceksiniz biliyorum. Ama hızlı yazmaya çalıştım. Evet. Efendim. Ay çok yaşa. Unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı yazmaya çalışıyorum. Yanlış yazdım. Evet. Yazdım arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle haftası geldi. Hepiniz biliyorsunuzdur. Dördüncü levelim yani arkadaşlar. Evet, şuraya da yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben böyle bu saç olmasa böyle bir tane daha siyah saç olsa kombin olacaktı bu. Evet. Ay o saçlar gıcık oluyorum nerede? Arkadaşlar ben artık art boku, art boku kaydedemiyorum arkadaşlar. Kaydediyorum da ama görev yani hiçbir şey yapmıyor. Siz bana nasıl yapacağımı söylerseniz aşağıdan çok iyi olur. Az önce video çektiğim çok uzun oldu. Intro yükleyemeyeceğim için arkadaşlar, o yüzden. Bakın. Şöyle arkadaşlar işte. Ayakkabı falan aldım. Saçta iki üç tane saç var yani. Gördüğünüz gibi. Daha çok gelişeceğiz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar ben bu sene takdir alırsam babamdan ne isteyeceğim biliyor musunuz? Bir dur. Ben takdir alsam babam bana her şeyi yaptığı için bu bir yıllık Star V I P paketini isteyeceğim. Star V I P. sekiz yüz yirmi beş elmas, yüz yirmi bin e, Star Coin isteyeceğim. Yani bu altmış yedi lira çok gibi gibi değil de orta işte arkadaşlar. Ama ben ne zaman V I P, V I P, ne zaman takdir alsam babam bana her şeyi alır.
Google'da şey Minecraft hilesi yüklesene.
Niye? Evet arkadaşlar. Yani buna izin vermezse, buna izin vermezse otuz dört binini alırım üç aylığını. Yani ama yine de ben takdir alsam babam bunu en kısa zamanda alır arkadaşlar. Yani o yüzden yani ıı, alacağım ve ben o zaman kaç level olurum ben de bilmiyorum ve bayağı olurum. Ama ıı, yani bunları da giyerim falan gösteririm. Tamam Berat! Hayır git ya. Evet arkadaşlar, Berat adına çok özür dilerim işte arkadaşlar. Böyle yani babam izin verir herhalde. Star, çünkü takdir alsam babam bana her şeyi yapıyor. Mesela ben bir kere takdir almıştım, ben PlayStation istemiştim. Bana PlayStation almıştı falan işte. Babam yani takdir alayım. Benim yani sınavlarım en başarılı öğrenci falan ben olayım. Babam bana her şeyi alır yapar arkadaşlar yani. Ondan dolayı işte. Olabilirim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun başına intro koyacağım için çok şey olmasın, uzun olmasın. Çok konuştum biliyorum, oynayamadım çok. Neyse arkadaşlar, bay bay.